Merhaba sevgili dostlar. Bugün yine Gizem Kesilmiş ile İş Kanunu Rehberi ile ilgili size bir video çekmek istiyorum. Evet, bakalım bugünkü videomuz yine bana çok fazla soru gelen işe giriş prosedürleri, tabii ki resmi anlamda nelerdir? İşte işe girişi nasıl yapıyoruz? İşe giriş yaptıktan sonra istediğimiz belgeler var mıdır? Ne yapmam lazım Gizem Hanım diye tabii ki bana özelden yazan arkadaşlarımıza selam olsun. Yine onların isteği üzerine ve bizim de yaptığımız araştırmalar üzerine ne yaptık? Size güzel bir video çekmeye karar verdim. Tabii ki nasıl? Her zaman olduğu gibi bir Gizem Kesilmiş klasiğiyle. Ve ne yaptım? Önümde yine neyim var? Mavi kaplamalı, lacivert kaplamalı defterim var. Çalıştım. Yine geldim mi karşınıza? Evet. Şimdi sevgili dostlar, bir personeli işe almayı düşünüyorsunuz. Öncelikle çok minnoş bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bu benim kendi şahsi düşüncemdir. Şimdi junior arkadaşlara söylüyorum. Genç arkadaşlara sesleniyorum buradan. Hani C V hazırlıyorsunuz ya, özgeçmiş Türkçesi hazırlıyorsunuz ya, lütfen Allah rızası için fotoğrafınız resmi kuruma verilecek şekilde olsun. Şimdi özgeçmişlerde fotoğraf çok önemli. Niye önemli? Bir mali müşavir olarak, bir mali işler müdürü olarak bir personel alırken ben tabii ki önce İ K bunları eliyor ama benim İ K'ya da söylediğim, insan kaynakları birimine de söylediğim tek şey var. Fotoğrafı düzgün olsun. Çünkü ben dikkat ediyorum. Şimdi gençler ne yapıyorlar? Bir selfie çekiniyor. Yok arkada deniz var. Yok mayolu, bikinili arkadaşım. Sen iş başvurusunda bulunuyorsun. Sen mankenlik ajansına başvurmuyorsun. Değil mi? Selfie ne alaka? Tatil fotoğrafı ne, nedir yani? Biz emin olun arkadaşlar, juniorlar, minnoşlar, genç arkadaşlarım. Siz bizim geleceğimizsiniz. Lütfen ve lütfen özgeçmişinize vesikalık fotoğraf. Kurban olayım. Koyuyorsunuz, bize C V'lerinizi öyle gönderiyorsunuz. Şimdi günün anlam ve önemine binaen sözümü söyledikten sonra işe alım prosedürlerinden bahsedebilirim. Şimdi sevgili dostlar, geldi C V'ye baktınız, özgeçmişe baktınız, sıkıntı yok. Ben bu adamı işe alıyorum. Teklif verdiniz, maaş, ücret vesaire. Adamı, kadını işe aldınız mı? Alıyorsunuz. Şimdi işe giriş yapacaksınız değil mi? Benim işe giriş yapmam lazım.
Şimdi eskiden, çok eskiden pazartesi günleri aynı gün sadece işe girişi inşaat şirketleri yapabiliyordu. Sonra bu değiştirildi. Dediler ki ya pazartesi hafta başı, genelde hani prosedür gereği ben de öyle yapıyorum. Pazartesi günleri personel başlatıyoruz. Değil mi? Ne yapalım? Pazartesi günleri bütün sektörler aynı gün işe giriş yapabilir dendi ve çekildi. Şimdi diyeceksiniz ki ya aynı gün işe giriş nedir? Şimdi sevgili dostlar, işe girişi biz şöyle yapıyorduk. Mesela sizi ben işe aldım. Pazartesi günü işe başlayacaksınız. Mesai başlayacak. Ya Allah bismillah. Değil mi? Sigortanızı yapmam lazım ya. Ne oluyor? Ben bunun sizin işe girişinizin tarihini pazartesiye yapıyorum. Atıyorum ne olsun? Ee, on Mayıs olsun diyelim ki mesela. on Mayıs pazartesiye denk geliyor diyelim örnek misal. on Mayıs pazartesi günü işe başlayacaksınız. Ben bunu bir gün önceden, yani dokuz Mayıs pazar günü veya sekiz Mayıs atıyorum cumartesi günü S G K sistemine giriyordum. S G K sisteminden işlemi yapıyordum. Bakın işe girişiniz on Mayıs ama işleme giriş birkaç gün önceden oluyordu. Bir gün önceden oluyordu. Şimdi bunu değiştirdiler ama sadece pazartesi günü için değiştirdiler. Pazartesi günü ne yapabiliyorum? Personeli işe başlatıyorum ve pazartesi günü aynı gün işe giriş işlemlerini de yapabiliyorum. Ancak ve ancak personeli çarşamba başlatmaya karar verdiniz iş, ise işe. Salı günü S G K sistemine giriyorsunuz. Çarşambanın tarihi işe başlangıç tarihi ama salı günü işlem yapma tarihidir. Şimdi işlem yapma tarihi S G K'ya bildirdiğiniz tarih, İşe başlama tarihi personelin işe başladığı tarih. Şimdi bu S G K sigortadan bahsetmişken çok önemli bir konuya parmak basmak istiyorum artık. Yani bununla ilgili çılgınlarca soru alıyorum ve ben çılgınca cevap veriyorum. Girdiğim her ortamda yalnız. Sevgili işverenler ve sevgili çalışan işçi arkadaşlarım. İş kanununda deneme süresi vardır. Değil mi? İşe çıkış kodlarında da vardır vesaire. İşte iki aydır, üç aydır vesaire. Tamam. Ama iş kanunu deneme süresinde işçiye sigorta yapmayın demez. İşçi işe başladığı günden itibaren işe girişi yapılmalıdır. Sigortası yapılmalıdır. Ne yazık ki bunu suistimal ederek diyorlar ki deneme süresindesin, sana sigorta yapamayız. Ne münasebet? Nasıl yani? Ne demek? Ben hep ne diyorum? Kanunlara lütfen uyalım. Uymayanlara da uyaralım ya da şunu yapmayalım ya. Ahmet Mehmet uymuyor, ben de uymazsam bir şey olmaz demeyelim.
Onlar uymuyor, onlar yakalanmayacak anlamına gelmiyor. Yakalanacaklar. Siz de yakalanacaksınız. Değil mi? E ne oldu, o yaptı diye ben de mi yapmak zorundayım? Hayır. İyi şeyleri görelim, yapanları görelim. Maalesef işverenler işçilere böyle bir şeyle gidiyorlar. Deneme süresinde biz sigorta yapmıyoruz diyorlar. İşçi de yavrum ne yapsın bilmiyor, tamam diyor. Bu deneme on beş gün oluyor, otuz gün oluyor, bir ay, iki ay vesaire. Elden maaş veriliyor. Bunlar hep yasak şeyler. Lütfen bakın. Ben aynı gün sigorta istiyorum. Deneme süresinde iş kanununa göre iki ay, üç ay, beş ay sigorta yapılmaz diye bir şey yoktur. Tamam. En önemli konuya da parmak bastım ve devam ediyorum. Şimdi personeli aldım. Ya Allah, bismillah dedim. Pazartesi işe başladı. Ben personelden evrak istiyorum değil mi? Hangi evrakları isteyeceğim ben bu personelden? Değil mi? Sigortasını da yapıyorsunuz. Bakın hemen açtım defterimi. Tabii ki nüfus cüzdanı isteyeceğim. Bir fotokopisini rica ediyorum. Niye? E, işe giriş yapacağım ya. Ve lütfen personelden evrakları daha önceden isteyin. Değil mi? Pazartesi, salı, çarşamba vesaire işe başlıyor. Mail var. Maille size göndersin. İşte nüfus cüzdanı fotokopisini istiyoruz. Oradan T C kimlik numarası ile işe giriş yapılır. Sağlık raporu muhakkak ki özellikle gıda sektöründe bir işverenseniz, gıda sektöründe çalışacaksanız sağlık raporu şarttır. Değil mi? Atıyorum yoğurt yapıyor, süt yapıyor vesaire böyle bir şirkette işe başlıyorsunuz. Sağlık raporu şart çünkü onlar yapılıyor ve siz onları başka yerlere gönderiyorsunuz, satıyorsunuz. Devam ediyorum. Bir adet ya da iki adet fotoğraf. Ben genelde iki adet fotoğraf arzu ederim. Ne olur ne olmaz diye. Dediğim gibi fotoğraf çok önemli. Selfie göndermiyoruz. Tatil fotoğrafı yok. Bildiğiniz vesikalık. Resmi bir vesikalık istiyorum sizden. İkametgah. Niye? İkametgah adresiniz bizim için önemli. Ee, yarın bir gün önemli bir şey olduğu zaman size bir ihtar çekmemiz gerektiğinde vesaire ikametgahınıza gönderiyoruz. Güncel ikametgah olması lazım. Bu ikametgahı işçiler E-Devlet'ten alabiliyorlar. Evli ise e, nikah cüzdanının fotokopisini rica edeceksiniz. Akabinde iş başvuru formunu saklıyoruz. Özlük dosyasında olması gerekiyor. Ee, ve muhakkak, şimdi bakın bu da çok önemli, sözleşme. Yine işveren ve işçi arkadaşlarıma sesleniyorum ben burada. Sevgili dostlar, sözleşme iki nüsha düzenlenir. Biri işverende kalır, diğeri işçiye verilir. Öyle bir tane düzenledim, yok <clears throat> veremedim, sonra vereyim. Hayır, işçi olarak bunu isteyin ya. Neyi imzaladığınızı okumak istemiyor musunuz? Benim annem hep der ki, kızım okuduğun evrağı imzala, imzalayacağın evrağı oku.
Yani hadi getirin. Hadi getirin. Ne münasebet ya? Ya da işte bir şekilde imzaladınız. Bir nüshayı isteyin, gidin evde okuyun. Bu madde ne demek deyin. Yani bu sizin de haklarınızı savunduğunuz anlamına geliyor. Hem işçinin hem işverenin hakları var orada. Tek nüsha olamaz. Mümkün değil. İşveren için de şunu söyleyeyim. Diyebilirler işte fotokopiydi biz tek yapıyoruz falan Gizem Hanım niye böyle diyorsunuz? Ya arkadaşım, yarın bir gün işçiye iş verdin. İşçi yapmayacağım ben dedi. Benim görevim değil dedi. O zaman şunu diyebilirsin. Bak ben sana sözleşme imzalattım. Bir nüshasını sana verdim. Git bak bakalım. O nüshada bu işi de yapabileceğin anlamına geliyor mu? Ya da yapmayacağın anlamına geliyor mu? Değil mi? Kendimizi işveren ve işçi açısından söylüyorum. Ben tamamen objektif konuşuyorum videolarımda. Ne yapıyorsunuz? Objektif olacaksınız. İki tarafı da düşüneceksiniz. Değil mi? Hem kendimi düşüneceğim hem karşı tarafı düşüneceğim tabii ki işveren olarak demeniz lazım. Her durumu da bu arada. S G K işe girişi yapıyoruz. Onu belgeye koyacağız tabii ki özlük dosyasına. Erkekler için ne lazım? Askerliğini yaptıysa askerlik durum belgesi alacağız. Bu da e, sevgili dostlar, işverenler sesleniyorum. E, burada işçi E-Devleti'nden girip alabiliyor mu? Alabiliyor. Devam edelim. Nüfus kayıt örneği tabii ki biz, ben aile isterim. Nüfus kayıt örneğini. Bütün detaylar ortaya çıkar. Anası, babası, karısı, çocuklar falan. Tabii bu eskiden daha önem arz ediyordu. Çünkü A G İ yapıyorduk. A G İ şimdi kalktı biliyorsunuz. Orada bakmakla yükümlü olduğu çocuklar varsa onlara bakıyorduk, istiyorduk vesaire. Ama ben gene de e, ne istiyorum? Nüfus kayıt örneği aile alırım. Koyarım dosyasına, koydurturum dosyasına, öyle söyleyeyim size. Ve bunu da gene işçi E-Devleti'nden alabiliyor bu başlıkları yazarak. Diploma, mezuniyet. Şimdi adamı ben işe aldım. Biliyorsunuz işe giriş kodları da önemliydi. Adam mühendis. Mühendis olarak işe aldım. Ben mühendisim dedi. Bilgisayar mühendisiyim dedi. İşte ma- e, inşaat mühendisiyim dedi. Makine mühendisiyim dedi vesaire. Ben ne bileceğim? Kanıtlaması lazım değil mi? Yine ben burada ne alıyorum? Bir, mezuniyet belgesi. İlla diploma olmasına gerek yok. Mezuniyet belgesi de E-Devlet'ten alınabiliyor. Barkodları var bunların. Ee, ve en önem verdiğim şey şimdi. Şöyle bir şöyle kenara itiyorum ve dikkatle beni dinliyorsunuz burada. Adli sicil kaydı. Şimdi sevgili işveren arkadaşlarım, işçiyi işe alıyorsunuz. Adam bende bir sıkıntı yok diyor. Tertemizim maşallah diyor. Adli sicil kaydını istiyorsunuz. Orada bakıyorsunuz ki başka şeyler. Şimdi ben eğer adli sicil kaydını istemezsem bu adam hırsız mı, sapık mı, tacizci mi? Değil mi? Ne bileyim başka bir şeyden hükümlen, hükümden yargılanmış mı, hüküm giymiş mi, nedir ne değildir ne bileceğim? Bilemem değil mi? Belki benim işveren olarak prosedürlerim arasında bu suçlar yok. E biliyorsunuz zaten ahlaksızlık, sapıklık, taciz vesaire gibi davalardan biz buna ne deriz?
Ne çıkar orada? Yüz kızartıcı suç, hırsızlık da bunun içine giriyor. Yargılanmıştır, hüküm giymiştir. Ben istemiyorum. Bakın, bir işveren olarak kadın çalışanlarımız var. Değil mi? Kadın çalışanlarım var, personellerim var. E ne oluyor? Ben onları da düşünmek zorundayım. E bu sadece kadın için değil, belki de erkekleri de taciz ediyor olabilir. Dikkat etmemiz gerekiyor. Yani bunlar başımıza gelmesin. Adli sicil kaydını isteyelim. Şimdi geldim şu meseleye. Şimdi bu saydığım belgelerin çoğu E-Devlet'ten alınıyor ve E-Devlet bize bunları barkodlu verir. Değil mi? Artık hepimizin telefonlarında barkod okuyucu var. Çoğumuz akıllı telefon kullanıyoruz. Biz kullanmıyorsak bile insan kaynakları birimimiz kullanıyor mu? Kullanıyor. Ben ne yapıyorum? İnsan kaynakları birimine diyorum ki barkodlu belgeleri tek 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 kontrol et. Barkoduna bak, doğru mu değil mi? Onlar bile oynanıyor biliyor musunuz? Sahtekarlıkta sınır tanımıyoruz. O içi, içerisindeki bilgiler bile oynanıyor. Başka bir barkod koyuveriyor oraya. Barkodu diyorum tek tek kontrol et. Ve bu belgeleri lütfen ve lütfen işe giriş yapmadan önce isteyin. Alacağınız personel size mail olarak göndersin. Özellikle barkodluları kontrol edin. Ondan sonra personelinizi işe alın. Aynı zamanda bu saymış olduğum bütün belgeler bir personelin özlük dosyasında olması gereken belgelerdir. Özlük dosyalarında muhakkak bunlar olur. S G K denetime geldiğinde bunları ister. Bir de ne ister? Bodro. Aylık bodroları ister. Ama size güzel bir haberim var. Eğer personelinizin maaşını banka aracılığıyla yapıyorsanız ödemesini bodro imzalatmanıza gerek yoktur. Ve tekrardan önem arz edeceğim bir konu daha var. Lütfen elden maaş teklif etmeyin. Aldı, verdiğiniz maaş kadar sigorta yapın diyebilirsiniz işveren olarak. Ya Gizem Hanım çok maliyetli oluyor. Peki sonra S G K gelip teftişe geldiğinde, sizi yakaladığında ödeyeceğiniz ceza, geçmişe dönük yapacağınız sigortalar gibi durumlardan kaynaklı dükkanınızın kapısına mühür vurabileceklerini biliyor muydunuz? Yani dükkanınızdan, iş yerinizden, fabrikanızdan mı olmak istiyorsunuz? Yapın. Şu da gelebilir. İş ve işverenlere aynı zamanda şunu da sesleneyim. Ya işte bir işçim var, işçiyi işe aldım. Bana dedi ki ben dedi maaş alıyorum, işsizlik maaşı, birkaç ay bana sigorta yapma. Almayın o işçiyi. Çok katı konuşuyorum biliyorum ama ben bu konularda biraz katıyım. Almayın. Ya arkadaşım, neden ben sana sigorta yapmıyorum? Ben işverenim ya. Ben sana sigorta yapacağım, aynı gün başlatacağım. Aldığım maaştan yap- yapacağım. Sen bana diyorsun ki işte ben başka yerden maaş alıyorum, işsizlik maaşı alıyorum, işte ölüm aylığı alıyorum, bilmem ne alıyorum. Alayım öyle yapın, birkaç ay daha alayım. Yapma. İşveren olarak o işçiye de ki ya ben sana başladığın gün sigorta yaparım ya da ben seni işe almıyorum de. Niye biliyor musunuz?
Bugün iyisinizdir, yarın kötü olursunuz. İşçinin beyanı her zaman iş kanununda esastır. Gider işçi der ki bu adam bana iki ay sigorta yapmadı. Hadi bakalım teftişle yüz yüzeyiz. Siz ne yaptınız? İyilik yaptınız, düşünceli davrandınız, çok iyi bir patron oldunuz, işveren oldunuz. Sonra ceza yersiniz. Efendim bu anlattığım konuların hepsi tecrübeyle sabittir. O yüzden bu kadar katı ve bu kadar net sizinle bu konuları paylaşmak istedim tabii ki sorularınıza istinaden. Sevgili dostlar, işte mükemmel, çok ciddiyetli, çok katı anlattığım, çok böyle sınırlarını koyduğum bir iş kanunu konusunun daha sonuna geldik. Eğer e, isterseniz bana soru sormak, özel Instagram hesabımdan, LinkedIn hesabımdan, e, Facebook hesabımdan bana yazabilirsiniz. Beni takip etmeyi unutmayın lütfen. YouTube videomuzu da takip ederseniz, bizim kanalımızı da takip ederseniz çok seviniriz. BirFatura Instagram, LinkedIn, Facebook adreslerinden de bana ulaşabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum.